Harika bir mutluluk yaşattınız insanlara, gerçekten teşekkür ediyorum sana. Sarıyer hınca hınç dolu, yirmi bir yıl sonra gelen mutluluk, neler söyleyeceksiniz?
Bunu hep birlikte yaşattık. Ee, sadece benim gayretimle, emeğimle olan e, bir tablo değil bu. Hep birlikte bütünleştik, tek parça olduk, inandık. Adanmışlığın, inanmışlığın, gerçekten azmin, kararlılığın hikayesi bu.
Evet, sevgiseli size karşı çok başkanım teşekkür ediyorum, yine devam edeceğiz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. İstanbul olalı, Boğaz Boğaz olalı böyle bir kalabalık görmedi. Trafik kapandı had safhada. Böyle bir mutluluğu yaşattığınız için gerçekten teşekkür ediyorum. Neler söylemek istersiniz?
Tabii her şey çok güzel, atmosfer çok güzel. Biliyorsunuz bizim geleneksel şampiyonluk turumuzu biz teknelerle Boğaz'da turu, sahada değil de Boğaz'da turu atarak yapıyoruz. İnşallah işte bunu da yerine getirdik. Tarihi bir sorumluluğumuz. Tarih yazıyoruz bugün burada gerçekten. Arkadaşlar, gençler yıllar sonra bugünleri hatırlayacaklar. Diyecekler ki Sarıyer'imiz gerçekten buralardaydı ve biz bu Sarıyer'imize sahip çıkmamız gerekiyor. Bu sorumluluk bilincini aşılamak adına da bu geleneksel şampiyonluk turunu önemsiyorum.
Başkanım, adınız artık altın harflerle tarihe geçti. Bence böyle bir gerçekten kutlama herhalde İstanbul'un büyük takımları dahi görememiştir. Artık yani söyleyecek söz bulamıyoruz. Buradan neler söylemek istersiniz seyircimize, bu katılanlara?
Herkese çok teşekkür ediyorum. Tadını çıkarsın, mutluluğunu yaşasın. Kimseyi incet, incitmeden, kırmadan e, bu başarıyı herkese bir e, örnek teşkil ederek diğer herkese yaşaması için bir örnek teşkil etsin diye düşünüyorum. Sağ olun.
Başkanım, emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Var. Böyle bir heyecan yirmi bir sene sonra yaşanıyor. Neler söylemek istersiniz?
Sarıyer çok büyük bir camia. İşte şu gördüğünüz zenginliği çok az bir kulüp sahibi olabilir. Hakkı da Sarıyer'in dünyanın en kıymetli yerlerinden birisi. Yerimiz burası değildi. İnşallah bu düştüğümüz kuyudan çıkacağız. Daha iyi noktalara geleceğiz. Sağ olsun Salih Başkan çok başarılı bir sene geçirdi. Hatta geçen sene de Ercan Başkan'la beraber, bir dakika Ercan Başkan'ı yalnız bırakmadı. Ona sahip çıktı. Hem de meseleyi de anladığım kadarıyla detayda da incelemiş. Ondan dolayı sağ olsun sayesinde çok iyi bir netice aldık. Tebrik ediyorum.
Evet kaymakamım, sonunda mutlu sona ulaştık.
Evet.
Ee, sizin de yardımlarınız, etkileriniz bayağı oldu bildiğim kadarıyla.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum size.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şampiyon olduk, kutlamalar başladı.
Evet.
Bugüne dair neler söylemek istersiniz?
Yani gerçekten e, son derece güzel bir gün, sevinçli bir gün hepimiz için, Sarıyer için. E, e, mutluyuz. E, takımımız e, gerçekten uzun zamandan beri Bu şampiyonluğu hak ediyordu. on ikinci haftadan beri lider bir takımdı. E, bu liderliğini son haftaya kadar getirdi ve en sonunda İskenderun deplasmanında da bir sıfır kazanarak e, şampiyonluğa ulaştı. Tabii ki meşakkatli zor bir yolculuk. Biz de dün İskenderun'daydık. Takımımızın e, yanında e, ol, olmaya çalıştık. E, orada destekledik takımımızı. O şampiyonluk coşkusuna ortak olduk. E, çok büyük bir katılım oldu. Yani seyircilerimiz orada yalnız bırakmadılar. Daha sonra havaalanında büyük bir coşkuyla, büyük bir kalabalıkla takımımız karşılandı. Ee, gerçekten zaten Sarıyer'de bu coşkuyu, bu havayı görüyoruz. Sarıyer e, geçmişi başarılarla dolu bir e, takım. E, seksen beş yıllık e, güçlü bir takım. doksanlı yıllarda e, Süper Lig'de oy, oynayan, Balkan şampiyonluğunu kazanmış, e, Türkiye'nin en güzide, İstanbul'un en güzide takımlarından bir tanesi. İnşallah eski günlerde olduğu gibi e, olması gerektiği yere doğru emin adımlarla ilerliyor. İnşallah rotamız bundan sonra da e, Süper Lig diyelim. E, biz buna inanıyoruz. Tabii ki burada da gerçekten büyük bir kenetleme var. Birlik ve beraberlik var. E, ve bu şampiyonluk da e, gerçekten gerek kulüp başkanımız e, Salih Bayraktar Bey'e e, ve yönetim kurulu üyelerine, e, teknik direktörümüzden e, takım oyuncularına kadar, e, basınımıza kadar herkesin burada çok ciddi bir emeği var. Sarıyer e, de büyük bir birlik, beraberlik var. Büyük bir coşku var. E, ve Sarıyerli olmak gerçekten bir ayrıcalık. Bunu görüyoruz. E, Sarıyer'de olmaktan, Sarıyer'de de görev yapmaktan son derece mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Özellikle de bu mutluluğa, e, mutluluğun içerisinde de olmaktan da son derece e, gururluyum. E, tekrar e, ta, e, takımımız için, şehrimiz için, e, Sarıyer için hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Kaymakamım, yirmi bir yıl sonra oldu bu şampiyonluk.
Evet.
Ee, size de nasip oldu yani aynı zamanda.
Evet, nasip, nasip, nasip diyelim.
Yani burada emeği olanlar Sarıyer'in tarihine ismi altın harflerle yazılacak.
Nasip böyle.
Sizin de bu sayede geçmiş oldu.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz de her zaman elimizden geldiği kadarıyla e, takımımızın yanında olmaya çalıştık. E, Sarıyer'in lehine olabilecek, Sarıyer'in e, gelişimine katkıda sunabilecek her konuda e, her zaman e, destekçiyiz. Her zaman e, Sarıyer'in yanındayız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz
Evet, yanımızda kıymetli yöneticimiz Cevdet Kayın'la beraberiz. Aynı zamanda as başkanımız.
Evet.
Evet başkanım, yirmi bir yıl sonra gelen şampiyonluk, müthiş bir eğlence var. Neler söylemek istersiniz?
yirmi bir yıl tabii çok önemli. Geçen süre içerisinde birlik beraberliğin mutlaka tohumları atılmıştır. Şimdi biz o tohumları yeşerttik. Rabbimize hamdü senalar olsun. Hep birlikte seyircinin de desteğiyle birlikte bu güzel günleri yaşıyoruz. Ne mutlu Sarıyer'li olanlara. İnşallah hedefimiz Süper Lig. Bu Sarıyer o Süper Lig'i de görecek. Teşekkür ederim.
Başkanım, emeklerinize sağlık, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, yirmi bir yıl sonra coşkulu bir kutlama var, şampiyonluk var. Siz de yöneticisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Biz Sarıyer'imizin bu güzel gününde çok mutluyuz. Yolu açık olsun Sarıyer'in. Her zaman başarılar, daha yukarılara layık. Sarıyer'de bu manzarayı görüyoruz biz. Nelere layık olduğunu, neleri başarabileceğini herkes biliyor. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Evet, önceki dönem kaymakamımızla beraber sizler neler söylemek istersiniz?
Sarıyer'deki bu bayram havasını hep birlikte kutluyoruz. Büyük yılın büyük bir emeği sonucu bunu gerçekleştirdi. Sarıyer İstanbul'da olmayan bir özelliğe sahiptir. Bu özelliği bir kez daha gösterdi. Sarıyerlilik ruhu tekrar harekete geçti. Sarıyer'de oturan İstanbul'un çeksin bir mühitinde oturduğunu her zaman söyler. Önemli olan bu ruhu yaşatabilmek ve bütün coşkuyla, bütün Sarıyer halkıyla beraber bugün bu, bu muhteşem görüntüyü, özellikle bu teknelerle olan görüntüyü de İstanbul'a, Türkiye'ye örnek olarak sunan bir ilçe oldu. Başarılarının devamını diliyorum. Herkes için mutluluklar diliyorum.
Emeğinize sağlık, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, yanımızda kulübümüzün emektar müdürü var. Emeğiniz çok büyük. Şampiyonluk herkese hayırlı olsun müdürüm. Çok güzel bir kutlamalar oldu. Ne demek istersiniz?
Allah, Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Kiminin duası, kiminin hizmeti, kiminin gayreti, kiminin parası. yirmi bir yıl sonra şu büyük atmosferi bize yaşattıkları için herkese teşekkür ederim. Şu atmosfer inan üç büyük takımlarda bile yok. Şu an şu oluşan atmosfer, oluşturulan atmosfer hiç kimsede yok. Taraftarımızdan, yönetimimizden, Sarıyer ortamıyla beraber olan herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. İnşallah birincilikten Süper Lig'e çıkmayı hedefliyor, hedefleyeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Boğaz Köprüsü'nün altındayız. Neler söylemek istersin?
Valla sezon başında şampiyonluğa inandı bu camia. Şu anda da muhteşem bir kutlama var. Biz bu kutlamayı daha önce Beşiktaş'ta gördük ama Sarıyer onun da üstüne çıktı artık. Hedef rota Süper Lig. İnşallah bunu da başaracağız. Ailemiz bize destek, camia bize destek. İnşallah yapacağız.
Teşekkür ederim. Sizler neler söylemek istersiniz?
Başarıların devamını diliyorum.
Neler söylemek istersiniz?
Ya çok güzel bir atmosfer. Gerçekten burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yanımızda şampiyon olmamıza büyük emeği olan Mustafa Sarıgül hocamla beraberiz. Hocam, isminiz artık altın harflerle Sarıyer tarihine yazıldı. yirmi bir yıl sonra kulübe gel bir de şampiyon yaptınız. Teşekkür ediyorum ilk önce. Neler söylemek istersiniz? Boğaz trafiği kilitlendi gördüğünüz gibi.
Evet.
Büyük, büyük takımlarda böyle şampiyonluk kutlaması görmedik.
Evet, büyük bir camiye geldiğini zaten farkındaydık. İlk böyle bir e, beşinci altıncı haftaydı yanlış hatırlamıyorsam, başkanım şöyle bir tur yaptırdı bize sağ olsun. Dedik inşallah şampiyonluk böyle bir tur yaşarız. Başkanım sağ olsun bunu, bunu bize nasip ettirdi. Yani güzel bir serüven, güzel bir camiye geldiğinin farkındaydık. Hedefimiz de bu camiye güzel bir hem oyun seyrettirmek hem de bir şampiyonluk tattırmaktı. Rabbim bizi mahcup etmedi. Bu büyük camiye en azından ikincilikten birinci çıkartmak bize nasip oldu ki hep bunun şeyini istiyorduk e, bununla alakalı. Hem taraftara güzel bir e, oyun seyrettirdik, güzel müsabakalar seyrettik. Onların desteğinden teşekkür ediyoruz. Allah bize nasip etti böyle bir şeyi. Mutluyuz. Bu insanları mutlu şekilde görmek ve bunda katkısı olmak da bizim en güzel mutlu eden tarafı.
Baş... Teşekkür ediyorum hocam, emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, takım kaptanımız Serdar Cansu ile beraberiz. Kaptanım, senin ismin de bu vesileyle tarihe geçmiş oldu. yirmi bir yıl sonra Sarıyer'e şampiyonluk yaşattınız. Emeğiniz büyük. Neler söylemek istersiniz?
Ya Sarıyer camiasının buraya gelmeden önce herkes büyüklüğünden bahsediyordu. Tabii çok eski başarılar olduğu için biz hani bunlara yetişemedik. Sadece anılarını dinledik. yirmi bir yıl sonra bu anıya şahit olarak hani emek vererek canlı şahit, canlı şahit oldum.
İsminizi, isminizi altın harflerle yazdırdınız camiaya.
Tabii tabii. Canlı şahit olarak çok gururluyuz, çok mutluyuz. Takım arkadaşlarım ve ben. Yani hayatımızda unutamayacağımız günler yaşıyoruz. Bu atmosfer, bize yarattıkları ortam, Boğaz'da böyle bir kutlama herkese nasip olmaz. Bize nasip olduğu için çok mutluyuz. Çok gururluyuz. İnşallah Sarıyer daha yerleri hak ediyor. Daha üstlüklerde olur umarım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum kaptanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, bu kalabalığın içinde önceki dönem kulüp başkanımız ve şimdi de Sarıyer Gönüllüler Platformu Başkanı Selçuk Kavaloğlu ile beraberiz. Başkanım, coşkulu bir kutlama var. Bugüne dair neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün Sarıyer bir kez daha yirmi sene öncesinde sahip olduğu aidiyet duygusunu bir kez daha gün yüzüne çıkarttı. Öncelikle Başkanımız Salih Bayraktar'a, teknik ekibe, futbolculara ve tüm kulüp çalışanlarına özellikle çok teşekkür ediyorum. Allah bugünlerimizin sayısını çoğaltsın. İnşallah bu sene birincilik, önümüzdeki senede Süper Lig diyorum.
Evet başkanım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevilen iki tane muhtarıyla beraberiz. Merkez Mahalle Muhtarımız Kubilay Bey ile beraberiz. Muhtarım, muhteşem bir kutlama var. Boğaz trafiği durdu. Neler söylemek istersiniz?
Evet, biz, biz bunu gençliğimizde yaşamıştık. Bir daha ne zaman yaşarız diye çok bekliyorduk. yirmi bir sene sonra tekrar yaşadık. Çok heyecanlıyız. Ee, her şey olağanüstü güzel. Gerçekten e, ligde semt takımları olmasın diyorlar ama bu ligde gerçekten böyle bir takıma ihtiyaç var. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum.
Muhtarım sağ olasın. Evet, Emir muhtarımız.
Evet, yirmi yıl sonra bu şampiyonluğu tattık tekrar. Gördüğünüz gibi Boğaz donanması gibiyiz. Ee, uzun süredir bekliyorduk. Herkese de nasip olmuyor böyle bir konvoy. Herkes arabayla yaparken biz deniz trafiğini kapattık şu anda. Boğaz'dayız. Çok büyük bir kulübüz geçmişimizde de böyle olduğu gibi. Taraftarımız da çok büyük. İnşallah seneye de Süper Lig'e çıkacağız. Herkesi Salih Başkan olmak üzere yönetimi, futbolcuları, taraftarları tebrik ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Biz teşekkür
Evet, bu kalabalığın içinde Survivor Batuhan'la beraberiz. Sen de bir Sarıyer'in çocuğusun.
Evet.
Bu kutlamalara katıldın. Bugüne dair neler söylemek istersin?
Ya valla e, zorlu bir platformun içerisindeydim gerçekten Sarıyer'in çocuğu olarak. Elimden gelenin fazlasını yaptım. E, maalesef buraya kadarmış. Elendik ama güzel haberi de aldık. Sarıyer'imiz şampiyon oldu. Bize de yakışan takımımızla birlikte şampiyonluğu kutlamak olacak. Valla gurur duydum. Bir Sarıyerli olarak hem Survivor'a gittim. Elimden geldiği kadar iyi bir şekilde semtimizi e, temsil ettim. Ayrıca Sarıyer'imiz de kendine yakışanı yaptı. Şampiyonluğu aldı. Artık bundan sonra diğer takımlar düşünsün.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Sarıyer'in ismini en azından oralarda yaşattığın için.
Çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Eyvallah abi.
Gözlerimde yaş damları, dudaklarım buluşur. Gözlerimde yaş damları, dudaklarım.